Böyle kalsın. Etrafta mutlaka vardır. Bilet de aldığımız için Shiny oranı yükseliyor. Bilet aldığınızda. Yani bilet almayan kişi 10 tane Shiny görüyorsa bilet alan kişi 30 tane yakalayabiliyor. Bazı etkinliklerde benim 60-70 tane yakaladığım bile oldu. Shiny ihtimalini artırıyor biletli oyunculara. Böyle bir ayrıcalık tanımışlar. Bilet ne işe yarıyor? Ben bileti aldım. Zaten videoda da paylaşmıştım. Bir tane de 100 IV alalım. Blok Shiny'yi kapatalım hemen kaçırmadan. Şu 100 IV'yi. Bir tane de 100 IV'miz olsun elimizde. Seni de pin-up'la yakalayayım. Evet, şimdi dönelim soruya. Ne işe yarayacak bilet diyor. Ben bileti aldım. Bilet aldığımızda Shiny çıkma ihtimalini belli bir miktar artırıyor. Bilet almayanlara göre daha fazla Shiny görüyorsun etkinlikteki Pokemon'u. Ayrıca şu görevi alıyorsun. Bu görevin sonunda da şu an tahmini genellikle bütün etkinliklerde öyle oluyor. Sonunda Elite Fast TM veriyor. Elite saldırı TM'si. Onu alıyoruz. Bir de böyle Pokemon'lar çıkıyor. Bu Pokemon ödülleri de muhtemelen Shinx olacak. Shiny ihtimali çok oluyor. Zaten hani normalde de çok. Ama biletlilere biraz daha fazla geldiğini gözlemledim ben. Biletli de biletsiz de oynadığım dönemler oldu. Bay Sakal, Community Day artıları tam olarak ne diyor? Yarar olacak. Community Day ne oluyor? Bileti mi soruyorsun yoksa normal etkinliği mi sadece? Etkinlikte şu. Her yerde Shinx oluyor. Bu Shinx normalde doğada çıkmayan bir Pokemon. Şu an Shinx yakalayıp buna özel saldırı öğretebiliyorsun Community Day'de. Bunu evolve edersen özel saldırısı oluyor. Bileti soruyorsan eğer, bilet satın almayı soruyorsan, bilette de ekstra bir görev oluyor. Ben canlı yayının başında o görevi yaptım. İşte onda da ödüller oluyor. Ödüllerde pek bir şey çıkmadı. Yani Shinx şekeri ve bir tane Shiny Shinx çıktı oradan. Ekstra bir ödül yok. Ben Elite Fast TM bekliyordum. Ödüllerde o yoktu. O işe yarıyor. Bir de bilet aldığın zaman Community Day'deki Shiny Pokemon çıkma oranı yüksek oluyor. Yani bilet almadıysan 10 tane Shiny göreceksen, bilet aldıysan 30 tane görüyorsun gibi. Yani biraz daha Shiny oranı yüksek oluyor bilet aldıysan. Ama etkinlikte bilet almana gerek yok. Bilet almadan da her yerde Shinx oluyor. Shiny Shinx bulabiliyorsun. Ve saldırıları da özel atak oluyor geliştirdiğinde. Normalde olmayan atakları öğrenebiliyor.